Bakalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şimdi tanımayanlar için kendisi eşim.
Evet.
Yaklaşık kaç aydır hayatım?
Altı galiba.
beşten çıktık altıya girdik.
Beş buçuk.
Yani yarım yıl.
Beş, e, beş yetmiş beş. <laughs>
<laughs> Yarım yıldır evliyiz. Ama biz yarım yıldır evde olduğumuzun farkında mıyız acaba? O da var.
Evde, evli.
Ee, evimizin olduğunu söylemiyorum. Evli olduğumuzu söylüyorum.
Tamam, evde olduğumuzu dedim. O yüzden dedim.
Evdeyiz ama şu an. Onu da bildireyim dedim insanlara.
Evet arkadaşlar, e, ara ara videolarda ben de olacağım. Arkadan alkış efekti. E, şey, sipsi alkış.
Sesi.
<laughs> Ondan sonra şimdi e, bugün size nasıl tanıştığımızı anlatacağız. Takipçilerimiz ara ara çok soruyordu. İşte nasıl tanıştınız, nereden tanıştınız vesaire vesaire. Hamza'ya işte evlen, evlenir
He ya, bana yayında evlen yazıyor. Karım yanımda oturuyor.
<laughs> e, şeklinde sorular geldiği için biz de böyle bir video çekme kararı verdik.
Ne kadar?
E, evet, o zaman başlayalım.
Nasıl tanıştık? Hadi.
Nasıl tanıştık?
Kolay gelsin.
Yok, sen anlat.
Ben burada misafirdim.
Hayır.
Tamam, sen misafir ol.
Evet, senden dinliyoruz.
Evet. Nasıl tanıştık? Şimdi ben sosyal medyada yeni yeni e, ünlü demeyeyim de takipçim artıyordu diyeyim. otuz bin civarı bir takipçiyken e, TikTok'ta yayınlar yaparak insanlara hediye dağıtıyorduk. E, hediye dediğimde küçük çocuklara işte ne bileyim saat, kolye, kitap, okuma kitabı, hani böyle şeyler dağıtıyorduk. Böyle çarka herkesin ismini yazıyorduk. Çarkı çeviriyorduk. Çark kime çıkarsa ona gönderiyorduk. Bunu bir yaptık, iki yaptık, üç yaptık, dört yaptık derken beşinci, altıncı da İrem de e, o çarka girdi. Tabii biz İrem'in yirmi iki yaşında olduğunu bilmiyorduk. on sekiz yaşında küçük sanıyorduk.
O zaman yirmi iki yaşındayım. Şu an yirmi altı yaşındayım. Yanlış anlaşılmasın lütfen.
Heh, o yirmi altı yaşında şu an, ben de otuz yaşındayım. Bu mantığa göre o yirmi iki iken ben de yirmi altı yaşındaymışım.
O zaman sen de küçükmüşsün. Kıyamam. Kıyamam.
Neyse, bir şey söyleyeceğim. Yaş farkı yaşa göre değişmediğine göre niye ben bunu illa üstüne basa basa yirmi ikiden yirmi altıya geçtiğimizi vurguladım ki? Şu an yaş problemi çek, çözdük de sen benden küçük çıkmışsın gibi, ki sen benden küçüksün.
Bilmiyorum.
Yanlış kullandığım cümleyi. Ben senden küçük çıkmışım gibi.
Hayır. Yaş problemi çözdük de annenin çocuktan büyük çıkması.
Hah, gereksiz, gereksizmiş ya. Ee, işte bu çarklara e, İrem de dahil oldu. Tabii biz onun yirmi iki yaşında olduğunu bilmiyorduk. on sekiz yaşından küçük sanıyorduk. Abi yetmiş beş kişi arasından İrem'e çıktı bu hediye. Hediye de kelebek kolyeydi. Ee, çok sevdiğim bir hediyeydi. Ben seçmiştim özellikle. Ben bunu İrem'e gönderdim. Tabii gönderirken telefon numarasını da almış olduk. Kendi telefon numaramı da vermiş oldum. Oradan başladı zaten olay. Hani kendi telefon numaramı vermeseydim her şey normal güllük gülistanlık yolunda e, devam ediyordu. Belki şu an burada Adriana Lima falan. <laughs> Karım şaka. <laughs> Cennet neredeydi? <laughs> Tamam tamam şaka.
Şu tarafta doğru, şu tarafa doğru gitsen.
Ben bir de bir şey söyleyeyim. Cenneti bulamayabilirim. Direkt cehenneme atabilirler beni ama olsun.
Muhtemel ihtimal.
E, numaramı verdim, mesaj attım, dedim ki adresinizi verebilir misiniz? Verdi, hediyeyi gönderdi falan. Tabii numaram onda kaldı ama hemen mesaj atmadı. Biz Discord yayınları yapıyorduk, yayınlara da geliyordu. Bir gün bir kamerasını açtı. Dedim ki sen on sekiz yaşından küçük değilsin.
Çocuk değilsin.
Çocuk, çocuğa hiç benzemiyorsun sen dedim. O dedi ki çocuk değilim zaten dedi. Dedim biz sana hediye yolladık. Sen niye insana hakkına giriyorsun Mahmut dedim.
Niye söylemiyorsun?
O dedi ki, o dedi ki ben ne bileyim on sekiz yaşından küçük olacağını dedi. Ki ben buraya inanmadım.
Müneccim miyim ben? Nerede müneccim?
İnanmadım. Çünkü bilerek girdiğinden o kadar eminim ki.
Hayır ya.
Şşş. Sessizlik. Tamam mı? Ee, daha sonra e, tabii dedik hadi yapacak bir şey yok, gitti hediye. Sonra yayınlara falan devam ederken bana birkaç gün mesaj attı. Nasılsın Hamzalar? İşte ne yapıyorsun? Tabii ben o aralar şöyle bir detay vereyim. Ee, işime inanılmaz yoğunlaşmıştım. Tamamen işimle ilgileniyordum. Hiçbir kadınla konuşmuyordum, mesajlaşmıyordum ama tabii beni
Allah bilir beş mi vardı altı mı vardı.
sekizde de şey yapmış şimdi. <laughs> Es-salatu ve kendi selam okuyayım dedim yani ölmeden önce.
<laughs> Fark ettim.
Ee, neyse. Ee, nasıl ne anlatıyordum?
O dönemler hiçbir kıza ilgi göstermedim.
Fazla kızla konuşmuyordum. O mesaj atıyordu.
Fazla kızla konuşmuyordum dedi. Bak.
Hiçbir kızla konuşmuyordum. Ee, o mesaj atıyordu. Ben bir hafta sonra mesela cuma günü mesaj attı. Nasılsın? Ben işte perşembe günü ya da pazartesi günü şey diyorum.
Perşembe olsa gene iyi.
İyi sen. <laughs> O da diyor.
Sonra bir hafta sonra tekrar <laughs> iyi ben de.
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Bir hafta sonra oturuyorum.
Arkadaşlar o bir hafta sonra cevap verilen mesaja beş dakika içinde dönen gerizekalı benim.
Çok iyi cevap verebildim. Gerizekalı demeyelim. Emeklerin karşılığını aldım. Buradayım şu an. Neyse. E, mesajlara geç cevap veriyorum ya. E, bu kendi kendine taktik yapmış. Arkadaşıyla otururken. Ne yaptı taktik ona söyle.
Aleyna'ya sevgiler buradan. <laughs> Yakın arkadaşımdı kendisi.
Arkadaşıyla birlikte.
Ee, bana dedi ki bir hafta dedi, bir hafta boyunca hiç yazma, seni merak etsin. O yazar illaki dedi.
Çok merak ederim.
Ee, tabii biz Hamza'nın o zaman Oo, çok yaşa, ev yerinden oynadı.
<laughs> Şuraya bakterileri bıraktım, yarın al oradan.
<laughs> Bak ciğerin gidiyor şuraya doğru.
<laughs> Evet. Evet buyurun efendim.
İşte bir sen, seni merak eder yazar. Sen kesinlikle yazma dedi. Ben bir hafta boyunca içim içimi yedi. Hangi kızla konuşuyor acaba diye ama e, o taktik tutmadı arkadaşlar. Taktik uygulamayın.
Çünkü Hamza Sarıkaya yazmadı.
Yazmadı. Ben bir hafta sonra gene kendim yazdım.
Sonra biz böyle bir yıl e, İrem benim peşimden kaçtı. Dershanedeki hangi öğrenci desem ki İrem ablanız benim bir yıl peşimden koştu. Böyle havalı havalı.
Koştum.
Hepsi böyle yapıyor.
İnkar etmiyorum.
Ya hocam ya. Hep e öyledir ya.
Arkadaşlar gurur sevince gururunuz şey oluyor böyle hani pit diye gidiyor.
Nereye gidiyor? Pıt diye gidiyor.
Pit diye gidiyor.
Ee, bir yıl benim peşimden koştu. Bir yıl sonra şöyle bir mesaj aldım İrem'den. Ee, iş bulamıyorum. Ben de şakasına şaka. <laughs> Bunu söyleyeli bir söylemem gereken bir dört yıl önce falan söylemem gerekiyordu herhalde ben bunu şaka diye.
Şaka.
Ee, geç kalınmış.
Dört değil ya. Üç, dört, daha dörde girmedik.
üç mü? Ee, işte üç yıl önce şaka deseydim her şey hallolacaktı ama şaka demeyi unutmuşum. Belirtmemişim. O da anlamamış. Ee, dedim ki İzmir'de olsaydım ben sana iş bulurdum dedim. Valizini kaptı geldi İzmir'e. Ben gelinlikle gelmediğine <laughs> çok şaşırdım.
<laughs> Sen buluşalım.
E sen gel deyince ben de gelinliği giydim falan bekliyordum.
Ha.
Sonra otogarda gördüm ben bunu. Ee, böyle paytak paytak geliyor. <laughs> O günün hiç aklına gidiyor böyle. <laughs>
Gene bir şey söyleyeceğim. Dün giydiğim uzun siyah mont vardı üstümde, <laughs> hatırlıyor musun?
Böyle, böyle. Tövbe yarabbim. Gel, geldi böyle.
Boyumun kısa olması benim suçum değil.
Dedim ki böyle yaptım. Yaklaştım. Senin boyunun yarısı nerede dedim. <laughs> Orada da mı unuttun boyunun yarısını dedim.
Benim o an orada bırakıp gitmem gerekiyormuş. Ben bunu anladım. Ama geç anladım.
Gidecek yeri yoktu. <laughs> Neyse aldım onu. Bu arada İrem'le ilk defa yüz yüze geldik. kırk dakika kadar arabada sohbet ettik. Sonra gittim arkadaşına bıraktım. Akşam da buluşacağız dedim. Hani sohbet edeceğiz. Tamam dedim. Tamam. Haberleştik böyle. Tamam okey. Akşam benim online derslerim bitmedi.
Kekledim.
Bitmeyince de ben buna dedim ki bize gel. Çok yanlış anlaşıldı. Bize gel derken öyle değil.
Hayır arkadaşlar, bunların terası var.
<laughs> Akşama ne var?
Ee, evin üzerinde teras var. Orada işte semaver falan yakılıyor. Dedi ki gel dedi, semaver yaktığında çay içelim. Benim dışarı çıkmaya vaktim yok, olmayacak gibi gözüküyor dedi. Ben de e, yok ya annen falan çıkar oraya. Ben hani henüz hazır değilim böyle şeylerle tanışmaya falan filan dedim.
Yok be.
Allah'tan hazır değilim dedim, yemin ederim. Ondan sonra neyse bana dedi ki yok yok dedi, çıkmaz onlar dedi. Ben ders, ders anlatıyorum burada zaten dedi. Gelmez onlar, bölmez dersimi dedi.
Vatan gülüşü suratındaki görüyorsunuz mu? <laughs> Evet.
Ondan sonra neyse iyi tamam hadi dedim ama dedim hani direkt çıkalım terasa falan. Okey dedi. Sonra ben zile bir zile bastık pıt diye ben annen, annesinin yanına girdim.
Annesilerin yanına girdi.
Annelerinin yanına girdim. Bir anda kendimi şeyde buldum böyle. Kapı açıldı. Ben direkt bodoslama içeri girdim. Annesiyle babası kuru fasulye pilav yerken buldum kendimi.
Ben kırk dakika görüştüm. Sonra annemlerle görüştü. Öyle düşünün yani. Ee, sonra diyor ki bana niye evlenme teklif etmedin? Nasıl evliyim oğlum? Daha biz sevgili bile değilken ailemle tanıştım.
Hayır, her koşulda edilmesi gerekiyordu.
Neyse. O konuya gireceğiz.
Beni haklı bulanlar lütfen yoruma yazsın. Teşekkür ederim.
O konulara gireceğiz.
Tamam.
Erkek evlenme teklifi etmeli mi etmemeli mi? Bu konular tartışılacak konular.
Okey, dinliyorum.
Daha sonra şey yapacağız onları.
Tamam.
Neyse. Annemlerle tanıştı falan, sohbet muhabbet. Aradan bir hafta geçmedi. beş altı gün geçti. Ben bunu ayarladım. İşe soktum. Bir bilgisayar şirketinde müşteri temsilcisi gibi bir şeydi. Ee, bir şekilde Girdi o işe. Dedim ki işini beğendin mi? Beğendim dedi. İyi dedim, o zaman burada kalacaksın. Sana ev tutalım. Eşyalarını dizelim. Şimdi bu gelmiş ama üstünde beş kuruş para yok. Yani sadece o bir haftalık işte ben orada takılırım diye para getirmiş yanında. E, işe soktuk. İşte direkt hemen avans vermiyor ya. Gitti bu işe girmek için belgeleri ayarlıyor bu arada. İşte banka hesabı açıyor, işte bilmem ne buluyor falan. İşte belge ayarlıyor kendince. Onları koştuk ayarladık hemen. Dedim o zaman ben sana bir hemen ev tutayım. Hemen girdik sahibinden bir tane ev bulduk. Tak evi tuttum. Sabah kalktım dokuz buçuk on. Gittik anahtarı adamdan aldık. İşte doğalgazı, elektriği, suyu açtırdım hemen gün içerisinde. Geldiler açtılar, Allah razı olsun. Gün içerisinde açtılar hem de. Ee, sonra dedim ki ikinci el eşya almamız lazım. Gittik ikinci el eşya aldık. Hiç.
Onu da birkaç saat içinde halletti.
Evet bir, bir, bir buçuk saat içinde ikinci el eşya aldım. Unutmuyorum beş bin dört yüz lira tuttu. Ee,
Her geçen gün artıyor fiyat.
onu da aldık işte geldik e, eve.
Seneye de altı bin dört yüz
beş bin dört yüz lira. Onu da aldık geldik eve. Evimiz, evi yerleştirdik evimize ne kadar benimsemiş.
oldu. Ee, kesinlikle.
Evi yerleştirdik tamam mı?
O ev benim evimdi.
Evi komple yerleştirdik. Yani daha doğrusu bir evde olması gereken şeyleri aldık. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, koltuk takımı, yatak, e, dolap.
Fix şeyler yani.
Böyle aklınıza gelecek geri kalan detayları yavaş yavaş alırız dedik. Sonra dedim ki anneni babanı ara. Ben işe girdim. Ev tuttum. Bak düşünsene anneni babanı arıyoruz lan. Gelsinler görsünler nerede kalıyorsun, akıllarında soru işareti kalmasın. Sonra annesi babası geldi. Baktılar şey falan. Bir gün çamaşır makinesi bozuldu annesi babası oradayken. Ee, bu beni aradı. Çamaşır makinesi bozulmuş. İyi dedim ben bir bakayım çamaşır makinesine. Tabii ben gittim.
Ben işteydim o zaman.
Annesi biliyor da beni. Çünkü bu buraya gelirken arkadaşıma diye gidiyorum diye ailesine haber verdi ama annesi benim peşime geldiğini biliyordu. Tamam mı? Ee, annesi tabii beni tanıdığı için e, siz sakın yapmayın.
Siz yapmayın.
Lütfen. Böyle herkes güvenilir çıkmayabilir. Herkes bir Hamza Sarıkaya değildir.
Evet arkadaşlar, bazen hani o an böyle bir şeyiniz bağlanıyor.
Basiret.
Basiretiniz, aklınız, her bir haltınız bağlanıp çocuğun peşine gelme ihtimaliniz yüksek oluyor.
Basiretiniz var. Evet. Ama yapmayın.
Ama ben yaptım, siz yapmayın.
Yanlış. Yanlış yapmayın. Ee, o şanslıydı.
Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın.
O şöyle şanslıydı. Ben öyle bir kötü bir insan değildim ki evlendim yani kendisiyle. Ama herkes böyle çıkacak diye bir şey yok. Sakın böyle şeyler yapmayın. Ee, sonra ben çamaşır makinesine bakmaya eve gittim. Babası beni çamaşır makinesi ustası sandı. Ben de bozuntuya vermedim. Dayı dedim hallederiz dedim. Ayıp ediyorsun dedim. Bu iş bizim işimiz dedim. Bizim yapamayacağımız iş yok dedim. Ben bir söylüyorum söylüyorum söylüyorum. Beni bir görün. Gaza geldim. Sanki çamaşır makinesini ben tekrar baştan imal ettim. Fabrikatörüm ben sanki. Ne bileyim çamaşır makinesini anlamam ki. Dedim ki bu çalışmıyor. Biz bunu alacağız, yenisini vereceğiz. Tabii gittim beyaz eşyaya gidecektim. Sonra e, adresi öğrendik. Telefon numarasını falan verdik. Babası gitti kendi beyaz eşya baktı başka. Onu aldılar. Geldiler kurdular. Sonra e, onlar gittiler. E, ben de dedim ki askere gidecektik ben. Şey askere gidecektik ben.
<laughs> Ben
E, şey ben askere gidecektim. O ara biz İrem'le sevgili olduk.
ben de geleceğim. <laughs>
Biz sevgili olma tarihimizi bilmiyoruz. Ne zaman olduğumuzu da bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet, öyle bir tarihimiz yok.
Hatırlamıyoruz da. Sadece ben şunu demiştim ona. Hiç unutmuyorum e, bu cümlemi. Eğer dedim sen dedim sürekli böyle anlayışlı davranacaksan ve beni bu kadar darlamayacaksan, hani rahat bırakacaksan, serbest bırakacaksan, hep böyle davranacaksan Ben seninle evlenirim demiştim.
Ama şöyle bir detay da var. Lütfen bu detayı verelim. Ee, bana şey demişti ilk sevgili olacağımız zaman, yani daha böyle olduk olacağız falan.
Seni tanıdığımdan beri aynı şeyi söylüyorum ben.
Hani bana hep şey dedi işte, e, bak benim aklımda evlenmek gibi bir durum yok.
Yoktu.
Lütfen bana evlenmek için baskı yapma. Ee, ben hani aklımda böyle bir şey <coughs> varsa bile ben çok ısrarlara dayanamam. Hani istemem öyle bir şey falan dedi.
Evet, ben ısrar, ben bir şeyi ısrar ettim, onu yapmıyorum.
Ben de dedim ki şayet bir gün böyle bir durum olursa ki o gün o gelene kadar sana asla bu konuyu açmayacağım dedim. Bir hafta sonra kendi açtı.
Evet, ben e, İrem ablamız çok anlayışlı, fazla anlayışlı. Gerçekten beni çok tolere ediyor. Ben çok e, stresli ve çok sinirli bir insanım aslında. O çok sakin, biraz da uykucu. E, bu konuları da sonra başka bir videoda e, tartışırız artık.
<laughs> Koala.
Daha sonra ben askere gittim. Askerde de giderken şöyle bir şey yaptım ben. Ben dedim ki telefon almayacağım yanıma. Ben bir ay kafamı dinlemek istiyorum. Ben bedelli askerlik yaptım.
Buna da hiç takılmadım bu arada.
Bedelli askerlik yaptım. Ee, bir ay dedim kafamı dinlemek istiyorum. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Seninle de ailemle de kimseyle. Tabii arada bir arkadaşlarımdan arıyordum, haber veriyordum falan. Hatta beni şeyden takip ediyordu. Onun kredi kartı bendeydi. Ee, benim kredi kartım yok, ben kredi kartı kullanmıyorum diye. Onun kredi kartı bendeydi. Otomatlardan su, kahve falan alıyorum ya. Sabah kalkıyormuş, bakıyormuş işte, ha su almış. Hamza şu saatte kalkmış.
Ha, şey diyordum mesela altıda kalkmış ya da beşte kalkmış. Ha diyorum tamam içtimaya kalkmıştır. Sonra şey yapıyordum böyle pahalı bir şey almış. Ne almış olabilir askeriyeden ya falan ne düşünüyordum.
İşte böyle oradan beni takip ediyordu. Konuşmuyorduk yani. Askerden döndüm ve dedim ki ailenle tanışmanın vakti geldi. Ee, ailenle tanışalım. Daha sonra gerekli şeyleri yapalım. Neyse. Ee, gidelim işlemlere, işlemleri halledelim diyecektim. Mesaj geldi ya işlemlerle ilgili.
Evet, benim de dikkatim dağıldı o mesajdan.
Evet. Ee, gidelim dedim, babanla tanışalım falan. Gittim abileriyle, babasıyla falan tanıştım.
Ordu turu yaptı.
Ee, dedim ki bir sene sonra nişan yapacağız. Haberiniz olsun. Oradan ayrıldım.
Siz de çağırırız.
Bir sene sonra geldim. on altı Temmuz'da nişanımı yaptım. Ee, o bir sene içerisinde beraber çalıştık. Ee, birlikte birçok şey başardık diyebilirim. Ee, nişanımı yaptım on altı Temmuz'da. Ee, sonra hatta nişandan sonra şöyle bir olay yaşandı. Bunun tüm sülalesi orada, tamam mı? Evde. Akşam saat sekiz buçuk dokuz. Nişana da en sevdiğim arkadaşlarımla gittim. Ee, Fatih'le Enes'le gitmiştik. Dedim ki babasına, İrem siz bir hafta sonra mı göndereceksin İrem dedim. Çünkü dedim işimiz var dedim. Yani işimize devam etmemiz gerekiyor dedim. Yoksa dedim şimdi bizimle gelsin dedi. O da döndü böyle dedi. İşiniz varsa dedi senle gitsin dedi. Nişanımız bittiği vakitte herkes evde, daha ayrılmadı. Saat dokuz, on, on bir öyle düşünün yani. Herkes evde.
<laughs> Yemek yiyor herkes evde.
Nişan, bizim nişanımızda herkes evde yemek yiyor. Biz İrem'le Ordu'dan bindik arabaya, İzmir'e dönüyoruz. Annem babam da orada bu arada.
Şöyle düşünün, yani kuaförde saçımı yaptırmıştım. Daha saçımı falan bozmadım. Üzerimdeki elbiseyi çıkardım ve arabaya bindim geldim.
Yola düştük. Ya herkes bizim orada nişanımızı kutluyor. Biz yoldayız, İzmir'e dönüyoruz. Benim annem babam bile oradaydı yani, öyle söyleyeyim.
Ama çalışmamız gerekiyordu.
Çalışmamız gerekiyordu. Biz işi seviyoruz, birlikte iş yapmayı seviyoruz yani.
Sonra on altı Temmuz'da nişanlandık. on altı Temmuz'da bir sonraki sene on altı Temmuz'da da evlendik.
Ha on altı Temmuz'da nişanlandıktan sonra babası dedi ki hemen iki ay sonra düğün. Ben dedim ki asla yapamam. Ben tüm eşyalarımı kendim İrem'le birlikte çalışarak almak istiyorum. Biz bir yıl beraber çalıştık. Bu gördüğünüz, görüyor musunuz bilmiyorum ama tüm eşyaları kendimiz satın aldık. Çünkü biz kendimiz bir şeyleri başarmak istiyorduk. Dedim ki bir yıl sonra on altı Temmuz'da tekrar evleneceğim ben. Tekrar evleneceğim dedi de on altı Temmuz'da tekrar görüşeceğiz, ben evleneceğim dedim. on altı Temmuz'da kına gecemiz oldu. yirmi bir Temmuz'da da evlenmiş olduk. Hatta evliliğimiz, yani nasıl bir iş koliyiz oradan anlatayım ben size. Evlendik yirmi bir Temmuz'da, üç gün sonra balayına gittik. yirmi dördünde gittik değil mi? yirmi dördünde ya da yirmi beşinde gittik.
Evet, üç gün sonra gittik.
üç gün sonra balayına gittik. Balayı yirmi yedisinde yirmi sekizinde pazartesi sabah bitiyordu. Öğlene doğru çıkmamız gerekiyordu.
Sabah erkenden bitiyordu.
Biz
Biz gecesinden sıkıldık. <laughs> Artık gidelim eve dedik.
dedik ki pazar akşamından yola çıktık. Eve gittik. Yattık, dinlendik. Sabah kalktık, işe geldik. Yani hiç tatilimiz olmadı. Evlendiğimiz bugünden beri yani altı aydır
Yani bir haftadır, bir haftalık evliykenden beri çalışıyoruz. Henüz bir tatil <laughs> tatilimiz olmadı ya da herhangi bir başka şehire falan hiçbir yere gitmedik.
yapamadık. Ve şu anda tatilimiz de yok. Herhalde şu anda tatilimiz de yok.
Önümüzde herhangi bir tatil yok gibi gözüküyor.
Ocak ayında ben çok dolu olduğum için eşimi belki ailesinin yanına göndereceğim. Ee, diğer türlü tatilimiz yok.
O da belki zor olacak gibi gözüküyor.
Biz böyle tanıştık. Ee, aslında şöyle söyleyeyim. Ee, güzel bir hikaye bizim açımızdan. Çünkü biz çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz. Birbirimize karşı e, inanılmaz bir değerimiz var. E, iki tane ama evet, bulamayabiliriz.
İki tane kedişimiz var evimizde ama şu an uyuyorlar kendileri.
Aha, bir tanesini buldum, uyuyor.
Şurada koltukta uyuyor.
Getiriyorum hemen. Bekle.
Getirme getirme uyuyor.
Uyusun biraz.
Şu masada Hamza'nın çalışma masası olduğu için bu kadar karışık.
Eleyomma. Eleyomma. Bu benim sipsim. En sevdiğim kedim. İki tane kedim var ama bunu çok seviyorum. Bu, bu da bana, bu da bana aşık.
Bu bizim ilk göz ağrımız.
Sürekli benim yanımda koşar. Aşkım benim. Beni çok sever bu. Bebeğim. Bir şey söylemek ister misin Sipsim?
Beni sal.
İstiyor. Bu kucakta asla durmaz. Diğeri kucakta durmayı çok seviyor. Ama bu hanımefendicik şöyledir.
Küçüklüğünden beri hiç asla kucak sevmiyor.
Küçüklüğünden beri asla kucakta durmuyor. Biz böyle tanıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, YouTube'a İrem'le e, birbirimizin nelerini seviyoruz, nelerini sevmiyoruz gibi oyunlar oynayarak video atmaya devam edeceğiz. Kızım ama biz görünmemiz gerekmiyor mu?
Video <laughs> anneciğim.
Biz görünecektik ya babacığım.
Video fikriniz varsa bize yorumlarda belirtebilirsiniz istediğiniz video şeklinde.
Size yorumlarda mutlaka belirtin. Ee,
Onun haricinde yorumlarınızı bekliyoruz, beğenilerinizi bekliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.
görüşmek üzere. Bay bay de. Kızım bay bay de.
Hoşçakalın.
Bay bay de kızım.
Beni bir sal abi. <laughs>
Hadi git sen. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.